Merhaba arkadaşlar, ben Tansel Hoca. Arkadaşlar bugün soru çözmüyoruz. Bugün tarih dersi nasıl çalışır bununla alakalı on maddelik bir video hazırlayacağım. İlk beşini bu videomuzda işleyeceğiz. İlk önce tarih dersine çalışırken kronoloji bilgisine hakim olmak gerekir. Eğer bilmiyorsak A dört kağıdını yan tutuyoruz ve tek tek yazıyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz alt tarafa da birinci madde olarak bunu yazdım arkadaşlar. İlki kronolojiye hakim olmalıyız. Bakın tarihi olayları ezberleme yerine bir zaman çizelgesi çıkart. İlkokul taktiğidir arkadaşlar. M E B müfredatı bu şekildedir. Olayların birbirini nasıl etkilediğini görürsün. Milliyetçilik akımının sebebi Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali'nin sebebi Fransa'daki yaşanan gelişmelerdir gibi. Ya da İstanbul'un fethi, İstanbul'un fethinden dolayı coğrafi keşifler, Rönesans gibi gelişmelerdir. Bu zaman kronolojisini bilirsek işimiz kolaylaşacaktır. Harita kullanmaktan asla vazgeçme. Savaşların nerede olduğu, göçlerin nerede olduğu harita üzerinden yapılırsa mantıklı olacaktır. Süveyş Kanalı dediğimizde Süveyş Kanalı'nın nerede olduğunu bilmiyorsak o tarihi bilgi geçici olacaktır. Üçüncüsü ise tablo ve şemalar hazırlama, görseller ve renkli kalemler kullanarak padişahların isimlerini yazma, ayrıyeten belirtme her zaman senin işine yarayacaktır arkadaşlar. Dördüncüye geldiğimde sebep sonuç ilişkisini çöz demişiz. Arkadaşlar tarihi olayların neden olduğunu, neyi değiştirdiğini ezberleme, öğren. Sonra bolca da tekrar et. Kısa notlar ve kartlar kullan arkadaşlar ve biliyorsunuz ben Instagram hesabımdan, e, ne yapıyorum? Hemen hemen her gün kartlar, bilgi kartları gönderiyorum. Çünkü tarihte kavramları bilirsen soruyu yapabiliyorsun. Endülüjans kelimesini bilmeyen ve paragrafta geçen bir öğrenci okuduğu zaman bu kelimeyi atlarsa paragrafın anlam bütünlüğünü kaybetmiş oluyor. Bu yüzden kavram kartları her zaman için işini kolaylaştıracaktır. Arkadaşlar bu beş maddemizi tekrar tekrar yazıyorsunuz ve tarih dersini kolaylaştırıyorsunuz. Tarih dersinde çok sık şifre de kullanmayın. Tabii ki şifreler bizim işimizi kolaylaştırıp kolayca soru yapmamızı sağlıyor ama fazla şifre işimizi ne yapacak? Zorlaştıracak ve kafamızı sürekli karıştıracak. İlk beş maddem bu. Birinci videomda, ikinci videomda diğer beş maddeyle tarih dersi nasıl çalışılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.